Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google Mail hesabı silme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Google hesabınızı yönetin açıyorsunuz Google ayarlarından. Üste veriler ve gizliliğe dokunun. Kullandığınız uygulama ve hizmetlerdeki verilere gidin. Verilerinizi indirin veya silin bölümünün altında bir Google hizmetini silin bulun. Buradan mail adresinizi, mail hesabınızı bulabilir ve silinmesini sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.